Kalitesinin yükseldiğiyle, yani güneş, bakın e, dünyada dünyada bu fotovoltaik paneller var. Fotovoltaik panellerin randıman vermesi üzerine bir araştırma yapılıyor. Dünyada güneşin dünyaya geliş pozisyonuna göre en güzel olan ülke Türkiye.
Evet.
Güneşi alma süreleri, açısı vesaire bak.
Ben bunu çok iyi biliyorum.
Bak.
Benim Norveç'ten çok yakın arkadaşlarım var.
Bak Türkiye
Geliyorlar buraya. Diyorlar ki yani siz cennettesiniz.
bak Türkiye daha enteresan bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de İzmir, İzmir'de de Güzelbahçe, işte yarımadaya tekabül ediyor. Güneşin dünyaya vurma oranına göre randıman açısından o fotovoltaik panellerin en iyi randıman verebileceği kentte yaşıyoruz. Bak. Ama ya kardeşim bir tane yenilenebilir enerji kaynaklarıyla alakalı proje yok ya. Varsa da ben bilmiyorum. Bir ara ben e, kent konseyinde e, Ar-Ge grup başkanı iken bir proje yaptık. Belediyeye sunduk. O da e, iyi sonuç verdi. İşte insanlara destek amaçlı çatılarına fotovoltaik panel yaparlarsa işte e, ruhsat alırken vesaire belediyede o indirim yapma, o şeyi karşılama desteği verdi belediye. O da bence güzel oldu. Ama onun dışında ben bir tane bu konuyla alakalı bir ne bir proje gördüm, ne bir çalışma gördüm. Ya yazık, günah. Millet artık bisiklet yolu yapıyor. Bisiklet yolu Avrupa'da bilirsin.
Evet.
Bisiklet yolunu fotovoltaik panelden yapıyor adam ya. Ve aç ve güneş adamın üç saat falan faydalanabiliyor güneşten. Biz neredeyse dokuz saat, on saat güneşten on bir saat faydalanabiliyoruz.
Evet.
Düşünebiliyor musun? Yani şöyle düşün. Bir proje gerçekleştirdim Güzelbahçe'de. Dedim ki kardeşim ben Güzelbahçeli'ye elektriği bedava vereceğim. Herkesin cebine minimum minimum yedi yüz elli lirayla bin beş yüz lira arasında para sokarsın.
Evet.
Bak fiziksel olarak bunu yapmam mümkün değil. Ekonomik olarak da yap mümkün değil. Olsa da etik olmaz zaten. Yani benim öyle bir gücüm olsa ben bunu yapmak istemem. Etik olmaz. Ama dolaylı yollardan insanına böyle bir katkıda bulunursun. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani çok ufak bir dokunuş.
Çok çok iyi.
Neden? Çünkü Güzelbahçe bu potansiyeli var zaten. Senin yani bir icat yapman falan gerekmiyor. Ki adamlar dalgadan bile elektrik üretiyorlar.
Evet.
Dalgadan. Bırak fotovoltaik paneli.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Adamın güneşi yok çünkü. Neden üretecek bu elektriği? Dalgadan üretiyor. Dalga kıyıya bir, bir sistem kuruyor. Sürekli dalga süreklidir ya. O dalga alt dalga, üst dalga, alt dalga, üst dalga, o mekanizma elektrik üretiyor. Adam nerelerden icat yaparak elektrik üretme yolunu bulmaya çalışıyor. Bizim yani boşa akan su gibi düşünebiliyor musun?
Bizde ne ararsan var.
Sürekli güneş, sürekli olan bir şey yani.
Aynen.
Ama faydalanamıyoruz.
Aynen öyle.
Yani hangi birinden bahsedeyim? Neden bahsedeyim?
Vallahi çok güzel şeyler söylüyorsunuz. Gerçek de bu, bu zamanda yani artık bizim de bunlarla ilerlememiz, bunlarla büyümemiz, bunlarla doğaya saygı, yani doğayı bitirmekten başka yaptığımız hiçbir şey yok.
Maalesef. Ya işte bak yirmi dört metrelik yol yapılıyor. Tamam, Güzelbahçe'ye belki trafik açısından bir rahatlama getirecek. Ama arkadaşım bir, bunun bir programı olması lazım. Bir sistemi olması lazım. Tamam hadi başladık artık. E, ne var önümüzde? Şu var. Hurra, yıka yıka gidelim. Yani
İşte şimdi durdu.
bak onu bitirecekler artık o proje.
Ya bitirecekler ama ne zaman bitirecek?
Ama yani Güzelbahçe'nin
Şu anda orada en az kırk elli tane.